Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Jumbo Muhabbet Portalı kanalımız uzun bir aradan sonra tekrar aktif hale getirilmiştir. Yaklaşık e, dört yıl kadar falan ara verdiğimiz e, Jumbo Muhabbet Portalı kanalımızı tekrar aktif hale getirdik siz değerli dostlarımız için. Öncelikle size kuşlarımızı tanıtalım. E, Sultan papağanlarımız burada. Sultan papağanlarımızla e, altı aydır kadar birlikteyiz. Henüz yavru alamadık. İnşallah en kısa zamanda yavru almayı bekliyoruz. Bu sultanımız da konuşuyor. Babacık diyor. E, üç dört kelimesi var. Fenerbahçe diyor. E, ıslık ötüyor. Şimdi size muhabbetlerimizi gösterelim arkadaşlar. Bunların yaklaşık üç ay kadar dinlendirmeye aldık. Şu anda altlarında yumurta yok, yavru yok. Çıkan yavrularımız salmamızın içinde. Birazdan salmamıza da beraber geçiş yapacağız. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Güzel eşler. Yorulmamış eşler. Ee, yaklaşık e, bir yaşlarındalar. altı aylık, sekiz aylık ve bir yaşlarındalar. iki aydır da dinlendirdiklerim var. Toplamda sekiz takım kuşumuz da burada mevcut. Kafeslerimizde böyle aydınlık güzel bir kümesimiz mevcut sizler için. Elimizden geldiği kadar e, düzenli, temiz, e, bakteri üretmeyen kafesler kullanmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe sık sık temizlikleriyle, e, ilaçlarıyla, yemleriyle, mamalarıyla sık sık ilgileniyoruz. Ki kuşlarımız sağlıklı ve e, güzel bir ortamda daha sağlıklı bir şekilde yavru alabilmek için. Şimdi hep beraber salmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar salmamızdayız. Salma kendi dükkanımızın belli bir kısmını bölerek tel örgüyle kapattık. İçeride yaklaşık iki yüz taneye yakın kuşu barındırabilecek büyüklükte dallardan tünekler yaptık. Daha rahat eğlenebilsinler, daha mutlu olabilsinler, daha güzel kanat açabilsinler diye. Bunlar yeni yavrularımız. Yaklaşık iki aylık, iki buçuk aylık, üç aylık, bir aylık olan yavrularımız da var. E, yeme düştükleri için artık salmada rahat rahat kanat açtırıyoruz, uçuruyoruz. Bunlar çok, burada çok daha keyifli ve mutlular. Ee, evet, mamamızı görüyorsunuz. Mama yapmıştık. Maşallah hepsi güzelce tertemiz temizlemişler. Salmamızın içinde arka tarafından müdahale edebilmemiz için yavruluklar koyduk. Buralardan deliklerimizi açtık. E, gerektiğinde anaçlarımız da burada olduğu zaman bazen e, çiftleşiyorlar, yumurta yapmak istiyorlar. Burada E, kendileri için e, güzel bir şekilde yavruluklarını da hazırladık. Yemliklerimiz var, havalandırmamız var. E, temiz tutabildiğimiz kadar temiz tutup ve e, mümkün mertebe kuşlarımızın mutlu olması için. Çünkü onlar ne kadar mutlu olurlarsa yavru yapmaları da, büyümeleri, kanat açmaları ve e, bizlere olan verimleri çok daha güzel olacaktır. Biz de elimizden geldiği kadar bunlarla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sizden istediğimiz arkadaşlar, kanalımıza, Facebook kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Jumbo Muhabbet Portalı ve Jumbo Muhabbet YouTube kanalı olarak sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar her konuda sizlere yardım, yardımcı olmaya çalışacağız. Lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler, hayırlı akşamlar.